Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Bana 10 tane dava için Tayyip Erdoğan avukatlığını yapacağım. Şimdi vatanı sattı diyorlar da bu dürzüler neyi sattı? Atatürk'ün açtığı kerhaneyi mi sattı, meyhaneyi mi sattı, puthaneyi mi sattı? 100 senelik Atatürk'ün açtığı, yaptığı put için, kerhane için aldığı borç paraları 100 senelik IMF borcunu ödedi. Bunu mu sattı Tayyip Erdoğan? Taksim'e cami yaptı. Denizin altından yol geçirdi adam, tünel geçiriyor, metro. Havaalanları, uçaklar, İHA'lar, SİHA'lar. Gidin Türkiye'ye gelin, dağlar ilerlemiş, hep dağlar. Yani Avrupa'da yok. Daha biz Avrupa'ya 10 senedir benim kayınbaba var, Köln'de gidiyorum. O Köln'le şey arası var ya, oradan bu tarafa bir yer var. Gelirken bu tarafa hep inşaat, hep inşaat. Hele Türkiye'ye giderken 3 numara hep inşaat, hep sarı yollar kapalı. Hep kapalı, hep inşaat. Daha Almanya 40 senelik yolları bitiremedi, yapamadı. Adam bir deprem oldu. 11 tane şehri 11 ayda bitirdi. Nereye sattı? Atatürk Libya'ya sattı, adam geri aldı. Atatürk Mısır'ı sattı, adam geri aldı. Atatürk Irak'ı sattı, Suriye'yi sattı, adam geri aldı. Atatürk Lübnan'ı sattı, adam geri aldı. Atatürk aha Filistin'i sattı, aha. Her yerde sattı. Adam her yerde aldı. İHA'lar, SİHA'lar, gazlar, petroller çıkar diyor. Türkiye'nin şu anda IMF borcu, Merkez Bankası'ndaki para 170 yok 187 milyar dolara ulaştı. Ta 27 milyar dolardan aldı. 27 milyar dolardı. Kaça çıkardı bak, 187 milyar dolara çıktı. %500, %1000 büyümüş. Nereye sattı ya? Nereye sattı? Göstermem. Siz ne yaptınız da nereye aldınız da nereye sattı? 10 bin çocuk İstanbul'da çocuk açlıktan ölürken Atatürk 1 milyona 43 tane kerhane açtı. 43 tane kerhane ve Çanakkale şehitlerinin çocuklarına vesika verdi. Onları ne yaptı? Konsantrist yaptı. Genel evlerde çalışması için 5 ve 14 yaş arası bu çocukları. Ve evlatlık edinme altına bu çocukları tecavüz etti adam. Yüzen hamamında. Ne yaptı yani Atatürk, ne yaptı söylensene, hangi fabrika açtı? Amhane, kerhane, meyhane, camileri kapatıp ya kerhane yaptı ya meyhane yaptı. İslam halifesinin makamını adam meyhane içinde dans oynattı. Şampanyanın dansöz çimdirdi, içinde banyo yaptırdı. Ne yaptı yani? Venezuela'da şampanya patlattı. Ne yaptı yani?
Ne yaptı ya? Vatanı satmaktan başka 25 milyon, hadi 25 milyon sen 12 milyon metrekare vatanı 783 bin metrekareye düşürdü. Ya George Washington gibi 150 metrekare 9 milyon metrekareye mi çıkardı? George Washington ne paranın üstünde resmini var, ne okulların önünde putu var. Efendim ne de her 5 senede bir onun mezarına gidip kimse tapınmıyor. Kimse Amerika layıktır, layık kalacak demiyor. Kimse Avrupa'da Avrupa layıktır, layık kalacak demiyor. Bütün Avrupa'da Amerika hep Hristiyan partileri iktidarda. Hep Hristiyan. Aha gene Hollanda seçime gidiyor. Bak yine Hristiyan Partisi kalacak. Hristiyan Özgürlük Partisi, Hristiyan Demokrat Partisi, Hristiyan bilmem ne partisi. Var mı Türkiye'de İslam Partisi? He? Komünist Partisi var, İşçi Partisi var. Hep dinsiz, donsuz partiler var. Nereye sattı? Hangi donunuzu sattı? Donsuzlar. He, İngiliz şapkasını mı sattı adam? İngiliz fötörünü mü sattı? Hırvat'ın kravatını mı sattı? He? Neyi sattı? Allah Allah! Onu sattı. Adam satılan vatanı geri aldı ya. 100 yıl geri kalmış ülkeye 100 yıl geri çağ atlattı. Atatürk uçak fabrikalarını kapattı. Bir de toprağa gömdürdü. Ne yaptı ya öyle? Adam yolcu uçağı yaptı. Bir de yurt dışına satamazsın diye kanun çıkardı. İsmail'in adamı bir de yurt dışına satamazsın diye Nuri Demirağ yaptı uçak fabrika. 300 tane şey yetiştiriyor pilot. Atatürk o 200 tane uçağı toprağın altına gömüyor. Ne yaptı? Hangi fabrika yaptı bu Atatürk ya? Sadece puta tapmaktan başladı. Ne yaptı? Gazi diyorlar. Çanakkale'ye gitti. 57. Alayı hava uçurdu. Filistin Suriye'ye gitti. 1 milyon asker 500 bin şehit verdi. 500 bin esirler siyanürlü suya attılar. Hepsi gözleri kör oldu. Şeyde çöle, Sina çölüne bırakıp orada açlıktan ve susuzluktan öldüler. Osmanlı'nın 1 milyon asker kayıp. Girişi var, çıkışı yok. Kötü olaylar. Osmanlı Mondros Mütarekesini imzalayan Atatürk'ün ilk başbakanı Rauf Orbay'dır. Beraber gittiler orada Filistin'de. Orada o da 5. Ordu komutanıydı. Atatürk 7. Ordu komutanı, 4. Ordu komutanı Cemal Paşa. İsmet'in orada, Fevzi Çakmak orada, hepsi orada. Niye vatanı sattılar geldiler? Suç kime? Suç Osmanlı'nın. Yok Tayyip'in. Bu saçmalığa bak ya. Satılan yerler adam geldi. 100 senelik borcu ödüyor. Suriye'yi geri aldı, Azerbaycan'ı geri aldı, Libya'yı geri aldı, Somali'yi geri aldı, Etiyopya'yı geri aldı, Nijerya'yı geri aldı, Nijer'i geri aldı, Mali'yi geri aldı, Güney Afrika'yı geri aldı. Şimdi bu Afrika'da bütün Amerika ve Fransızlar hepsini koydular. Hep bizim Türk orduları oraya yerleşti. Afrikalılar eğitiyor. Somali'ye biz uzaya adam gönderdi adam ya. Siz ne yaptınız? Rakı ve bira içmekten başka. Taş devrin orta çağının mahlukatları. Nereye sattı bu adam? Bana 10 tane dava açtı, gene onun avukatlığını yapıyorum ya.
Adamın medyası yok. Bütün medya komünistlerin elinde. Nankör kediler. Hainler. Osmanlı'nın hatası. İkinci Beyazıt'ı aldı getirdi. Yerleştirdi vatana. Peygamber Efendimiz'in sürgün ettiği milleti. Ya herkes sürgün ediyor. Çünkü nalet bir millet. Peygamberleri öldürüyorlar. Zekeriya Aleyhisselam bıçkıyla kesip öldürdünüz. Yahya Aleyhisselam'ın kellesini kazana koyup kaynattınız. Naletler. Bu yüzden naletlendiniz. Peygamber Efendimiz'e abi öldürmeye teşebbüs ediniz. Anlaşmaları bozdunuz. Hainlik yaptınız. Peygamber Efendimiz sürgün etti. Hazreti Ömer nerede? Hristiyanlar serbest gelsin. Kudüs. Ama dedi Yahudiler kalmasın burada. Yahudiler dışarı yaklaştırmayın. 100 kilometreye yaklaşmasın. Ama bizim Osman II. Beyazıt neymiş? Çok dindarmış. Dindarlığın kendine, bana ne? Dindarlığın kendine. İşte getirdi sizin gibi naletleri bela etti başımıza. Atatürk de size vatandaşlık verdi. 3,5 milyon getirdi. 3,5 milyon da İsmet İnönü. Düşün, Atatürk'ün geldiğinde 18 milyon vatandaş var. Atatürk öldükten 36 yıl sonra 14 milyon insan var. Nereye gitti bu 4 milyon? He? 500 bin kadını başörtüsü diye astınız. Çocuklar açlıktan öldürdünüz. 3,5 milyonu astınız İngiliz fötürü için. Nankörler. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatü. Adam 100 yıl geri kalmış Türkiye, 100 yıl çağ atlattı. Ata varsa tapılacak adam var ya, tapacak Recep Tayyip Erdoğan'a tapın. Eğer insana tapmak olsaydı Taksim'e cami yaptı. Fatih Sultan Mehmet'in kapattı. Peygamber Efendimiz öldü, Ayasofya ibadeti açtı. Atatürk kapattı. Recep Tayyip Erdoğan açtı. Ne yaptı? Putin rakıhane, birahane, kerhane. Ne yaptı? Çanakkale'nin çocuklarının, şehitlerin çocuklarına tecavüz etmekten başka yüzen hamamda, Savarona'da, Ankara Atatürk Orman Bira Fabrikası'nda ne yaptı başka? Birayı rakı içip Çanakkale şehitlerin çocuklarına tecavüz etti. Sübyancı, katil, çocuk katili. He? Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu Müslüman. Bir de %99'u Müslüman diyorlar ya. Şu orta çağda puta tapan tek millet. Adamlar koca koca profesör cebinde put gezdiriyor. Put. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı put gezdiriyor. Zafer Partisi'nin genel başkanı put gezdiriyor. O krimine bir laboratuvar araştırması yapan komisermiş göre cebinde put gezdiriyor. Put put. Burada da Budistler puta tapanlar put gezdiriyor. Benim kiracı vardı Vellim. Vellim bu nereden gitti yerde put gel. Bu benim tanrım. Lan utanmıyor mu iki tane üniversite bitirdim put işte. Kahveye çekiyor. Ya kılak, isko, haklısın diyor.
Putçular sizi. Orta çağdan geri kalmış taş devrinin putperestleri. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatü. Hak geldi, batıl zayi oldu. Piliniz bitti. Nankörler sizi. Diploması yok dediniz, siz diploması çıktınız. Hırsız dediniz, siz hırsız çıktınız. Bütün nankör hırsızlıklar sizde. Tecavüz etmediğiniz insan kalmadı kadına. Hırsızlık yapmadığınız yer kalmadı. Nankörler, koca Osmanlı yediniz, doymadınız. Türkiye yediniz, doymadınız. Hırsızlara bak. Asıl hırsız sizsiniz. Hırsızın tanigazı. Deyyuslar. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatuhu.